Herkese merhaba. Şu an İstanbul Havalimanı'ndayım. İnovasyon gezgini olarak yolculuğuma çıkıyorum. İlk durağım Diyarbakır olacak. Dicle Elektrik Ar-Ge ekibi ve diğer mühendislerine yedi gün sürecek, altı ilde olacak Ar-Ge, İnovasyon ve Ötesi konferansını gerçekleştirmek için gidiyorum. Sırasıyla Diyarbakır, Batman, Siirt, Şırnak, Mardin ve Şanlıurfa'da gerçekleştireceğim. Yaklaşık yedi yüz sekiz kişinin katılımını bekliyoruz. Bu eğitim içerisinde, bilgi paylaşımı içerisinde inovasyondan fikir geliştirmeye, yaratıcı düşünme yapısına, düşünme setlerine, geleceğin elektrik dağıtım sektöründeki geleceğin teknolojilerine, inovasyon takımı olmak için hangi alanlara bakılması alakalı konu başlıklarına değineceğiz. Geleneksel ötesinde olacak bu bilgi paylaşımı. Çünkü onlara çok sürpriz yaparak gideceğim. Bu sürpriz içerisinde dört tane anahtar götürüyorum. Buradan, İstanbul'dan. Bu dört anahtar, bu demin bahsettiğim konuların kapılarını aralayacak olan anahtarlar. Sizin de bildiği gibi bilgi dünyadaki en büyük hazinedir. Ve bilgi hele hele doğru kullanıldı mı tüm kapıları aralar, tüm kapıları açar. O yüzden arkadaşlarımızı da daha da güçlendirmek ve bu kapıları hangi anahtarlarla açabileceklerini anlatmak, göstermek için yolculuğuma çıkıyorum. Görüşmek üzere.